Yeni sezonuyla ekranlara damga vuracak Mehmet Fetihler Sultanı, Vakit Türk'ün Fetihler Çağı'dır sloganı ile yirmi dört Eylül Salı akşamı ikinci sezonuna başlıyor. Yeni sezon güçlenen kadrosu ve İstanbul fethine odaklanan hikayesi ile dikkat çeken dizide, kimi tarihi kaynaklara göre Fatih Sultan Mehmet Han'ın en sevdiği şehzadesi olan, ancak erken yaşta vefat eden Şehzade Mustafa'nın doğumunu izleyeceğiz. Sultan Mehmet Han ile Gülşah Hatun'dan doğan Şehzade Mustafa hakkında detaylı bilgiye, ekranın sağ üst köşesinde görünen karttan ya da açıklamalara bıraktığımız linkten ulaşabilirsiniz. Şehzade Mustafa yanında, dizinin yeni sezonunda, daha önce dizide gördüğümüz Lukas Notaras'ın Bizans İmparatoru'nun yanına tekrar dönüşünü izleyeceğiz. Yeni bir oyuncu tarafından hayat verilecek Lukas Notaras ile ilk sezon finalinde öldü olarak gösterilen Şehzade Orhan'ın yaşadığının anlaşılmasıyla birlikte, dizide eleştiri konusu olan tarihi yanlışlıklar da düzeltilmiş oldu. Çünkü İstanbul kuşatması ve fetihlerine yönelik daha önce yayınladığımız videolarda da açıkladığımız gibi, kuşatma sırasında şehri savunanlar arasında Lukas Notaras ve Şehzade Orhan da yer almıştır. Ayrıca dizinin ikinci sezonunda Osmanlı'nın kuruluş yıllarına damga vuran ailelerden biri olan Çandarlı ailesinden, Çandarlı Halil Paşa'nın yeğeni Hayreddin Bey'i de izlemeye başlayacağız. Yine Baltaoğlu Süleyman Bey gibi önemli tarihi karakterleri de göreceğimiz Mehmet Fetihler Sultanı hakkındaki yorumlarınızı ve sorularınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Son olarak belirtelim ki yeni sezonun önemli isimlerinden biri olacak Baltaoğlu Süleyman Bey hakkında ayrıntılı bilgiye de ekranın sağ üst köşesinde görünen karttan ya da açıklamalara bıraktığımız linkten ulaşabilirsiniz. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.